Basına ve kamuoyuna. Eskişehir Büyükşehir Belediyesi ve yetkili olduğumuz ESKİ Genel Müdürlüğü çalışanları için yapılacak olan banka promosyon ihalesi tarihi belli oldu. 07.03.2024 tarihindeki ihaleye de davet mektupları bankalara Eskişehir Büyükşehir Belediyesi tarafından iletilmiştir. 2024 ve 2027 yıllarını kapsayan ihale memur çalışanlarını yakından ilgilendirmektedir. Tüm Bel Sen olarak bütün memur arkadaşlarımızın haklarına sahip çıkıyoruz. Üyemiz olsun olmasın bütün emekçi arkadaşlarımızla birlikte davranmaya söz veriyoruz. Örgütlü mücadele gücümüzü emekçilerden yararına kullanmak için elimizden geleni yapıyoruz. Promosyonda en yüksek alınabilecek rakamların alınabilmesi için bütün görüşmeleri gerçekleştiriyoruz. Bütün banka hesaplamalarını yaparak ihaleye katılmaya bütün bankalarımızı davet ediyoruz. En düşük memur maaşı ortalama değerler içerisinde düşünülürse rakamın 45.000 TL olduğu bilinmektedir. Kabaca bir hesaplama yapıldığında Ocak ve Temmuz aylarında maaşlarımıza zam gelmektedir. Bu zamların %20'lik artışlar ve bir de ilave %10'luk enflasyon artışları göz önüne alınırsa 2027 yılında en düşük memur maaşının ortalama 150.000 TL olacağı öngörülmektedir. Bankaların hesaplamaları bu değerler üzerinden yapmalıdır. Ayrıca bankacılık hizmetlerini de ihaleye alacak olan bankadan yapıldığı düşünüldüğünde banka açısından büyük bir kazancın olduğu ortadadır. Hayat pahalılığı ve geçim sıkıntısının üst düzeyde yaşandığı günümüzde bizler için çok önem kazanan banka promosyon sözleşmesinin emekçilerden yana ve onların yararına olacak her türlü girişimde bulunacağımızı bir kere daha ifade eder. Eskişehir Büyükşehir Belediyesi ve yetkili olduğumuz ESKİ Genel Müdürlüğü'nde çalışan arkadaşlarımızı da ihalenin her aşamasını takip edeceğimizi kamuoyuna duyururuz. Teşekkür ederim.